Allah Allah.
O daha kuvvetli, bu daha az.
Bunları yapıyor mu doktorlar size?
Yok, hiç yapmadılar bugün.
Burası L5, L5 buraya kadar gelir.
Ha.
Hı hı.
Bakın şöyle gelir. Burası S1, şurası L4,
Aha.
Allah Allah, bak hepsinin yeri var, görüyor musun?
Çok az fark var.
şurası L3.
Mesela burada şu elinizi daha az hissediyorum.
Evet. Şimdi bu duyu kusurlarını niye gösteriyorum biliyor musunuz? Hasta bazen gelir der ki benim buram uyuşuk. Eyvah ben felç oldum. Hayır efendim. Duyu kusurunun olmuş olması hastanın felç olduğu anlamına gelmez. Kuvvet kusurudur bizim için anlamlı.
Şimdi duyu kusuruyla kuvvet kusurunu bir açalım mı?
Farklı şey.
Heh.
Bunlar farklı. Sinirden örnek vereyim. Sinirin, bir siniri böyle alın gözünüzün önüne, şöyle boru gibi. Bunun dış tarafında duyu lifleri vardır. Dışında sıralanırlar. Duyu lifleri hem çapı küçüktür, hem etrafında miyelin tabakası yani mantosu yoktur, hem de en dıştadır, zayıf liflerdir. Bir fıtık gelip de sinire yaslandığı zaman ilk fire veren onlar olur genellikle. Hemen şey olur, zedelenirler ve ilgili alanda duyu kusuru oluşturur.
Yani bu duyu kusuru siz dokunuyor ama siz dokunduğunu fark etmiyorsunuz.
Hissetmiyorsunuz, sanki bir kumaşın altındanmış gibi hissediyorum der hasta.
Hissetmiyorsunuz. Ha.
Ama hareket ettiren motor lifler, asıl felçten sorumlu olan lifler sinirin ortasındadır, çapları kalındır, miyelin tabakası vardır dışında, mantosu vardır ve basıdan en son etkilenendir. Biz fıtığı çektiğimiz zaman ilk cevap veren motor liflerdir. Neden? Çünkü ortadaydı, çapı kalındı, koruyucu mantosu vardı, hemen yüzü güler. Ama duyu lifleri zayıf, nane molla sinirler <laughs> olduğu için bazen onlar geri dönmeyebilir. Duyu lifi geri dönmeyse üzülmeyeceksiniz.
Yani hissetmiyorum bu bacağımı, eyvah uyuşma var, felç mi olacağım, ameliyat mı diyenler için.
Bu felç değildir. Bu felç değildir. O bir duyu lifinin zedelenmiş halidir.
Peki bu ne kadar süre geçmezse, bu bacağımı hissetmiyorum artık, diğerinde mesela dokun hemen hissediyorum, bu tarafı hissetmiyorum.
Genellikle ameliyattan sonra duyu kusurları da çok büyük bir oranda toparlar. Toparlamayan da zaten ölmüş olan birkaç liftir. Dönmeyen için üzülmeyeceksiniz. Zaten bası kalktı.
Dönmeyen için üzülmeyin, bırak gitsin nereye gitmek istiyorsa.
Dönmeyen için üzülmeyeceksiniz. Yeter ki geç kalmayın. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Hastalara bir de şu muayeneyi yapmak lazım. Bir şey var mı?
Yapalım, ne istiyorsunuz? Hemen bulayım.
Anahtar ya da kalem gibi bir şey. Anahtar ya da kalem gibi bir şey.
Kalem, kalem. Anam herkes bak, getir, getir.
Sivri bir şey.
Hah.
Heh. Şimdi mesela birçok kez hastaya şu da bakılmıyor.
At hayatım. Ay, ay dur.
Bir dakika. Şimdi bunu niye yapıyorum?
<laughs> Kafanı indir hayatım, dur.
Hasta bunu yaptığım zaman bana diyor ki duyuyorum. Ben bunu duyu için yapmıyorum. Bu çok önemli bir testtir. Taban cildi refleksi, Babinski yani diğer adıyla var mı?
Ay.
Yok. Bakın baş parmağını aşağı itti, görüyor musunuz?
Ay.
Bu şu demek, hastanın MS gibi, ALS gibi, motor nöron hastalığı gibi bir böyle nörolojik Hastalığı yok demektir. Eğer ben bunu alsaydım, senin bir de böyle bir şeyin olabilir. Hemen bir EMG çektirelim. Ne kadarı dar kanal ya da fıtık, ne kadarı bu nörolojik hastalık, ikisi üst üste gelmiş, bunları bir ayıklayalım derdim.
Biz bunu şimdi evde gördük ya bunu. Ben biliyorum.
Tabii.
Yapan olur şimdi. Kendi aman Allah.
Bakın, bakın hiç bunda problem yok. Ver ellerine, onun da benzeri, bakın elde Hoffman'dır.
Çocuk benim programa geldi pişman olacak.
Şöyle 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 yaparız. Bu parmakların içeriye katlanması lazım.
Bir daha yapın. Bir dakika, bu elde bir daha yapın. Biz de görelim onu.
Şimdi böyle yaptığım zaman, tık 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 yaptığım zaman problem olduğunda şu.
Ne yapıyorsunuz? Tam göremedim ki elinizde şöyle.
Şöyle yaptığım zaman tık tık tık.
Öbür elinizle yapabilir misiniz onu? Ters olacak ama.
Yani böyle yapamam.
Ha, tam tersi. Şurada bu elinizle. Şu eliniz.
Hayır, onu yapamam. O öyle yapılmıyor ne yazık ki.
Tamam, olmuyor. Tamam, ben göremedim de ekrandan ondan dedim ama.
Şöyle tırnağı attırıyoruz şu şekilde. Bu bileği gergin tutup şu iki parmağın tık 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 içeriye çekilmesi lazım.
Ben de yapar mısınız? Şurada ama bir dakika, benim eli görmem lazım da o yüzden yaptırayım size.
Tabii verin bana. Gevşek.
Bir dakika şöyle çevireceğim ne yaptığınızı. Ha, şimdi gösterdim bak. Bunu niye yapıyoruz?
Bunu şunun için yapıyoruz. Bu taban cildi refleksinin yukarıki seviyeleri için benzeridir.
Ellerini kapattı yalnız.
Benzeridir. Aynısı. Yani eğer o da pozitif çıksaydı hastanın bir ALS, MS, motor nöron hastalığı gibi yahut da yukarıda belki başka işte beyinle ilgili bir problemi olabilir.
Ha.
Yani sandığımız gibi bel fıtığı, dar kanal bilmem ne bunlar olmayabilir diye ayrımını yapıyoruz.
Hocam siz var ya, vallahi böyle yat önüne hoca muayene etsin. Ne var ne yok sana sarsın yani maşallah.
<laughs> Evet.
Süpersin.
Şimdi sonra bitmedi.
En çok alkış alan doktorlarımdan biri oldunuz yalnız.
Sonra hastanın muayenesi bitmedi. Çiş kaçırması var mı? Büyük tuvalet kaçırması var mı?
Var mı?
O normalde olsa da söylemem de ama yok.
Mutlaka.
Yani ama
Ama ben hepsinden alıyorum acaba. Bir de erkeklere erkeklik fonksiyonlarında bozulma var mı diye mutlaka sormak gerekiyor, sıkıştırmak gerekiyor onları köşeye.
onu ben soramam artık, tamam.
Evet.
Heh.
Biz doktorlar soruyoruz valla.
Ama tabii ki doktora gittiğiniz zaman böyle bir soruyu bak utanıp sıkılmayın. Doktorla birebir kaldığınızda varsa bir problem söyleyin. Çünkü bütün bunların sebebi sonucu etkiliyor.
Şimdi bir şey daha anlatacağım.
Ha.
Şimdi bunları yaptık ya. Bu sinirler üzerinden size gösteriyorum. Hani demiştim ya S1, L5, L4, L3, L2, L1. Bir pratik bilgi vereceğim size. S1 siniri etkilendiği zaman ki L5, S1 fıtıkları buna basar genellikle. Ne olur biliyor musunuz? Hasta parmaklarının ucuna kalkamaz.
Ha.
Bunu yapamaz. Ben demin it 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 dedim ya.
Yapabiliyor musun ki?
İt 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 it.
Yapıyor.
Bakın bunu yapamaz.
Hocam bir daha gösterir misiniz? Sabit kalıp ön tarafa biraz alayım sizi. Şöyle.
Evet.
Topukluyla da bunu yapmak zor ama.
Yaparım, yaparım. S1 siniri etkilendiği zaman, bu S1 siniri ne zaman etkileniyordu? L5, S1 fıtıkları bastığı zaman ya da o seviyede bir dar kanalı olup da o siniri sıkıştırdığı zaman ya da bel kayması olduğu zaman.
Ay ben sizin kadar kalkamıyorum vallahi bak. Şöyle yapayım.
Bunu yapamaz hasta.
Ayakları görebilir miyiz? Yani topukluya tabii ki yapmayın da normalde
Parmak ucuna kalkamaz hasta.
şöyle kalkabiliyor. Ben de göstereyim şurada.
Evet.
Şöyle kalkabiliyor olması lazım.
Kalkamaz. Evet.
Kalkabiliyorsa eğer.
Kalkabiliyorsa o kadar da ameliyatlık boyutta da çok etkilenmemiş olabilir.
Ha, tamam.
Yani kalkamaması bizim için önemli. L5 siniri etkilenmişse, L5 ne zaman etkileniyordu? L4-5 fıtıkları ya da o seviyede bir kayma ya da dar kanal olup da onu sıkıştırdığı zaman hasta ayak bileğini ve parmaklarını yukarıya çekmekte zorlanır.
Ha.
Çek, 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 çek yukarı. Çek, çek. Bu iyiydi mesela.
Ama öbüründe bunda
Şimdi bu çekişleri iyiydi L5'leri.
onlarda bir şey yok.
Tabii buna mutlaka biraz L4 de katılıyor ama ben ana görevi olan sinirler için konuşuyorum.